Göreceğiniz görüntüler bir üniversiteden. Bir yanda özel güvenlikçiler, diğer yanda polis. Öğrencileri yakalamışlar. İnanılmaz bir şiddetle saçlarından sürüklüyor, tekme tokat dövüyorlar. Bakın neden bu şiddet.
Erkek öğrenciler yumruklandı, tekmelendi. Kız öğrenciler saçlarından yerlerde sürüklendi. Güvenlikçi terörünün yaşandığı yer Samsun Ondokuz Mayıs Üniversitesi. Olayların nedeni ise Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç'ın üniversiteye gelmesi. Bir grup öğrenci bakan gelmeden önce protesto gösterisi yapmak istedi. Amaçları kampüs içinde yürümekti. Öğrencilere önce özel güvenlik görevlileri müdahale etti. Özel güvenlikçilerin ardından müdahaleye polis de katıldı. Tekmeli, yumruklu, sert müdahalede kız öğrenciler yerlerde sürüklendi.
Güvenlik hala tekme atıyor.
Müdahale yirmi kişinin gözaltına alınmasıyla sona erdi.